Herkese selamlar. Bugün Hamburg Türkiye uçuşum var. Ee, o yüzden havalimanına gitmem gerekiyor. Havalimanına giderken de dakikalık, daha doğrusu kilometrelik araba kiralama uygulamasını kullanarak gideceğim. Bu e, süreci de sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi yakınımda bir tane e, paylaşımlı araçları park ettiğimiz bir otopark var. Oradan aracımı seçiyorum. Ondan sonra e, benim için rezerve etmesini istiyorum. Araç benim için on dakikalık rezerve edildi. Şimdi sizinle beraber aracın yanına geçelim. Fıtı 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 fıtı. Şimdi aracımızı da bulduk. Bir hemen e, hasarlarına bakalım. Sol kapıda bir de önünde hasar varmış. Hızlıca bir kontrol ediyorum. Benim gördüğüm yeni bir hasar yok. O yüzden kapattım. Arabayı açalım. Uygulamadan arabayı açtım. Şimdi eşyalarımı bagaja koyayım. Arabanın içine geçtiğimde de genel olarak e, havalimanına gidiş sürecimi anlatayım. Valizim de şansıma Q ikinin arkasına tam sığdı. Evet, şimdi yola da çıktım. Ee, ancak arabanın navigasyonunu kullanmak istemedim. Çünkü Miles daha önceki bir videomda bahsetmiştim. Ö- özellikle e, Miles'dan araba kiralama ile ilgili bir sorunuz, merakınız varsa o videomu da izleyebilirsiniz. Videoyu e, açıklamalara da bırakırım. Sağ köşeye de eklerim. Evet, şeyden bahsediyordum. Özellikle aracın navigasyonunu neden kullanmak istemediğimden. Şimdi Miles kilometre başına çalışan bir kiralama şirketi. Yani normal şartlarda Türkiye'de biliyorsunuz TikTok, Move gibi e, bazı araba kiralama uygulamaları var. Bunlar dakikalık araba kiralama uygulamaları. Miles bunun aksine şehir daha şehir içine yönelik. Yani trafikte kaldığınız durumda e, kilometre olarak az gidiyorsunuz ama süre olarak daha uzun sürüyor biliyorsunuz. Onun önüne geçmek için size kilometrelik bir fiyat çıkartıyor. O yüzden ben de e, Google Maps'i açtım. Google Maps'ten telefonu göreceğim bir yere koydum. Google Maps'ten yolu takip ediyorum. E, en kısa mesafe olarak en kısa yolu seçtim. O yüzden arabanın navigasyonunu da açmadım. E, şimdi gelelim neden ben havalimanına giderken Miles tercih ediyorum. Havalimanları biliyorsunuz zaten şehrin dışında oluyor genellikle. Ve ulaşım <laughs> neredeyse hiçbir yerde kolay olmuyor havalimanına. Ve birkaç tane opsiyonunuz var kolay ulaşım için. İşte bunlardan bir, birincisi ve herkesin aklına direkt olarak gelecek olan aslında taksi. Ee, bizim evimiz görece havalimanına yakın, yaklaşık on beş dakika mesafede, dokuz kilometre civarında bir mesafede.
Daha önce taksiyle gitmeyi de denedik. Şeyden açtım. Ee, burada Uber çalışmıyor maalesef. Uber, ça- Uber çağırdığınızda taksi geliyor. Ee, Uber'den taksi çağırdım daha önce. Ve ne kadardı? otuz euro civarında tutacağını öngörüyordu. Yani onun hesapladığı fiyat otuz euroydu ama tabii trafik olursa, işte yol yapım çalışması vesaire olursa zaten e, o fiyat artıyor biliyorsunuz. O sadece hesaplanmış bir bedel. Ee, bizim o otuz euro kırk küsür euro oldu havalimanına gittiğimizde. Dediğim gibi yaklaşık on beş dakikalık bir mesafeden bahsediyoruz. on kilometre civarı bir yol en kötü ihtimalle. Ve e, tatile gitmiştik. Gerçekten içimize oturdu yani. Gerçekten bir taksiye kırk küsür euro para vermiş olmak bizi gayet üzdü. Ondan sonra biz dedik ki hani alternatif olarak başka ne olabilir? Ee, burada Moia diye bir toplu taşıma da denmez ama e, minibüs gibi bir aletler var. Görürsem yolda size de gösteririm. Bunların kendi dedike durakları var. Uygulama üzerinde siz çağırdığınızda diyor ki durağa yürüyün. Yaklaşık en kötü ihtimalle beş dakika civarında yürüyorsunuz. Araçtan indiğinizde de beş dakika e, yürümeniz gerekiyor durağa. Yani kolay kolay sizi uzun mesafeler yürütmüyor. Aşağı yukarı her yerde de bunların sanal durakları var. Onu kullanmayı düşündük bir ara ama o arabaya da bagajı olmadığı için arabanın, mesela benim valizim görece büyük bir valiz. Onu koyamayabiliriz ve arabayı çağırdıktan sonra zaten havalimanına mümkün olduğunca erken gitmeye çalışıyorum. Bir de Moia yüzünden geç kalmak istemedim. Daha küçük bir valizim olduğu e, bir noktada onu da denemek istiyorum açıkçası. Onu da sizlerle paylaşırım. O yüzden o seçenek de elendi. E, toplu taşımayla gidilebilir. Toplu taşıma için de yaklaşık on beş dakika civarında benim valizle yürümem gerekiyor. Ondan sonra aktarma yapmam gerekiyor. Ve zaten havalimanına gidiyorum. Yolda geçecek bütün, bütün günüm. Öyle olunca toplu taşımaya da ben sıcak bakmıyorum havalimanına giderken. Arabanın kontrolü bende olduğu için şey olarak, vakit olarak, trafik vesaire olmadığı sürece daha kendimi rahat hissediyorum. O yüzden aslında Miles'ı tercih ediyorum. Şimdi akıllara şöyle bir soru da gelebilir. Miles'a gidiyorsun ama Miles'ı nereye koyuyorsun orada? Havalimanı otoparkları bunu kabul ediyor mu? Bazı havalimanı otoparkları Miles araçlarını kabul ediyor. Hatta Hamburg Havalimanı'nın dedike carsharing, işte paylaşımlı araç otoparkı var. Sadece Miles değil, Sixten Share, Free to Move araçları falan oraya da park edebiliyor. Ancak bir arabayı oraya park ederseniz ya da kiralamanızı oradan başlatırsanız bunun ekstra maliyeti de oluyor. Onu da videonun e, ekrana koyarım sağ tarafına. Yanlış hatırlamıyorsam Hamburg'da aracı park etmenin ücreti sekiz euroydu. Kiralamayı başlatmanın ücreti de altı euroydu. Ekstra olarak gittiğiniz mesafe ekstra olarak bunu da ekliyorlar. Şimdi öyle olunca zaten havalimanına otoparktan erişim de çok kolay. Ee, daha Rahat bir şekilde ben yolculuğumu başlatabiliyorum. Kendime göre planlayabiliyorum. Görece bahsettiğim gibi taksiye falan kıyasla zaten çok ucuz. Farklı bir yöntem seçerseniz mesela işte demin bahsettiğim Moia dediğiniz araç muhtemelen yine yirmi Euro'dan aşağı tutmayacaktır. Ee, toplu taşıma dediğinizde benim e, Deutschland Ticket'ım yok. Bu Deutschland Ticket da Almanya'nın, daha doğrusu evet Almanya'nın e, tamamında size şehir içindeki ve şehirler arasında hızlı olmayan trenlerde ulaşım imkanı sağlıyor. Aylık belirli bir sabit fiyata. Şimdi benim o da olmadığı için günlük bilet almam gerekecek ya da havalimanı bileti alacağım. O noktada da yaklaşık o da altı euro civarı bir şey. Zaten hani ben bu işe para harcayacaksam e, Miles'a gitmeyi tercih ediyorum açıkçası. Miles'a gittiğimde de fiyat aşağı yukarı on sekiz euro civarına geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü yaklaşık bir on kilometrelik kullanımım var. Arabayı açma bedelim var. İşte kilometre başına bir euro. Arabayı açmanız zaten bir euro. Dediğim gibi havalimanına bıraktığımda da sekiz euro. on kilometre gitmiş olsak e, arabayı da açtık. on bir euro zaten oradan. sekiz euro da otopark, on sekiz euro civarında, on dokuz euro civarında bir şey tutması gerekiyor. E, gittiğimizde arabayı park ettiğimde zaten bunları tekrar sizinle konuşuyor oluruz. Tabii şunu da sorabilirsiniz mesela. Kendi aracın var. Buna rağmen neden farklı bir yöntemle havalimanına gitmeyi tercih ediyorsun? Yakınında otopark yok mu? Ya da havalimanı otoparkına koysan olmuyor mu da diyebilirsiniz. Havalimanı otoparkları gerçekten her yerde olduğu gibi burada da çok pahalıydı. Ee, bir noktada bakmıştım. Önden zaten rezervasyon falan yaptırmanız gerekiyor biraz daha ucuza gelsin diye ama yine de makul mantıklı rakamlar değildi yani ben baktığımda. Çok saçma sapan fiyatlar çekmişlerdi. Öyle olunca taksiyle gidip gelmek bile daha mantıklıydı benim baktığımda. Yani belki bir gün, iki gün kalacaksanız mantıklı olabilir. Ama onun dışında kendi aracınızı orada otoparka bırakmak kesinlikle çok maliyetli oluyor. O yüzden hiç düşünmedim bile. Yani demin bahsederken mesela aklıma bile gelmedi. Kendi aracımı ben evimin önüne park ettim. Kiralık arabayla gidiyorum o yüzden. Havalimanına da yaklaştık. Şimdi arabayı nereye koyacağım diye de sorabilirsiniz haklı olarak. Burada şöyle söyleyeyim. E, Miles'ın internet sitesi gerçekten gördüğüm en kullanışlı siteydi. Gerçekten olabilecek, sorabileceğiniz soruların tamamını neredeyse sıkça sorulan sorular kısmında yanıtlamışlardı. Ee, ben ilk kiralayacağımda da orada bakmıştım. Hani nereden alabilirim, nereye bırakabilirim şeklinde. İlk defa ben arabayı oradan almıştım. Böyle olunca zaten nereye bırakacağımı da öğrenmiş oldum açıkçası. Ee, ama sizler de girip bu sıkça sorulan sorular kısmından bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Hamburg özelinde giden yolcu terminalinde hemen girişinde olarak söyleyeyim, paylaşımlı araba otoparkı var. Şimdi oraya doğru yöneliyorum zaten. Evet, giden yolcu tarafına da yöneldim. Sınırı otuzmuş.
Park yeriyle ilgili tabelalar da çıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi yukarıda carsharing yazıyor. Benim otoparkım orası. Şimdi arkamda boş. Size hemen şurada göstereyim. Carsharing, Miles, Sixt Share, WeGo, Free to Move araçlarını buraya park edebilirsiniz diyor. Kapıya yanaşıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam plaka tanıma vardı. Öyle olunca bir şey almaya gerek kalmıyordu. Aynen doğru hatırlıyormuşum. Böylece buradaki park yerlerinden birine arabamızı park edip oradan şeye geçebiliriz. Havalimanının içine. Görüyorsunuz zaten hemen hemen hepsi arabaların Miles araçları. Ve gerçekten de otoparkta bayağı dolu. Bu da benim <laughs> biraz yürüyeceğim anlamına geliyor.
Fıtı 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 fıtı.
Gerçekten burayı ilk defa bu kadar dolu görüyorum. Evet, herkes böyle koyduğu için ben de koyacağım açıkçası. Zaten biraz geç kalacağım korkusu da var. Şimdi şöyle park edelim. Şimdi aracımıza stop ettik. Eşyalarımı alayım, ondan sonra da kiralamayı durdurayım. Şimdi yolculuğum yaklaşık yirmi beş dakika sürmüş. on kilometre. Ee, arabayı da havalimanına bırak, bırakıyorum. Onu da zaten algıladı. End your ride dedim. Aracın motoru kapalı, camları kapalı, ee, ve eşyalarımı da aldım. Son kez bir kontrol edeyim. Yes dedim. Evet, dediğim gibi yaklaşık on euro sadece mesafeden tutmuş. bir euro arabayı açma bedeli. sekiz euro da otoparka bıraktığım için toplamda on dokuz euro. Bu yine de, e, taksiye vesaireye kıyasla gerçekten daha uyguna geliyor dediğim gibi. Ucuz mu? Asla ucuz değil. Ama bir alternatif olarak olması da güzel bir şey. E, fiyat olarak da diğerlerine kıyasla daha uyguna geldiği için zaten çok da bir, e, seçenek de kalmıyor maalesef. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz, e, yorum yaparsanız videolarıma ben de sizlerle, e, yorumlarda buluşmaya çalışıyorum. Beraber konuşup tartışabiliriz sorularınız varsa. Tekrardan teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.